Efendim, Türkiye'nin yarım asırdır süren terör belasından kurtulması için Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Sayın Devlet Bahçeli'nin çağrısıyla başlayan ve Reis-i Cumhurumuz Başkan Recep Tayyip Erdoğan'ın kararlı tutumuyla destek verdiği terörsüz Türkiye hedefinde çok önemli adımlar atılıyor. Çok hayırlı, olumlu, büyük bir hadise olarak değerlendirip imanınızın gereği destek verdiğiniz barış ve kardeşliğe, birlik ve beraberliğe, sulh ve selamete hizmet eden bu çok olumlu gelişmeler hakkında neler buyurursunuz? Ben ne kadar met etsem sana kadar met edemem. Maşallah, ne güzel met etmiş değil mi? Yalnız şunu söyleyeyim. İngiliz'in kadim kaidesidir. Evvela bir Kızıldere atasözünden bahsedeyim. Diyor ki, denizin dibinde iki balık kavga etse muhakkak 5 dakika evvel oradan bir İngiliz geçmiştir. İngiliz alemi İslam'ı birbirine kırdırmakla kendisi kenarda oturup her ikisinin de malını yutuyor. Usulü bu. Mesela Türkiye'de bir de Kemalist rejim kuracaksa ki kurmuş, usulü bu, şu. Evvela Türk, Kürt, Laz, Arap, Acem. Efendime söyleyeyim işte Karadenizli, Akdenizli, Doğulu, Batılı. Bunları ne kadar elinden gelmişse fitneyi sokmuş, ateşlemiş ve Kemalizm kenarda durup bunu seyrederek hayatiyetini devam ettiriyor. Türkiye'deki Kemalizm böyle yaşıyor yani. Bunu ta 1925'te ayakları azıcık yer tuttuğu andan itibaren şarkı silindir gibi ezdiler. Şeyh Said Efendi Hazretlerini ve emsalini büyük zatları hep ipe çektiler. Dersim'de 40 bin insanı bir günün içerisinde itlaf ettiler. Resmi kayıtlar 40 bin. 500 bin insanı doğu batı demeden şapka giymediği için ipe çektiler. 500 bin en aşağı. Bu rakamlar küçük bir rakamlar. Ne yaptılar? Yani şarkı ezdi de Garp geri mi kaldı? Git Yozgat'a bak. Git Düzce'ye bak. Git Bursa'ya bak. Git İzmir'e bak. Binlerce insanı öldürmüş, katletmişlerdir. Binlerce. İzmir'de bir İzmir suikastı diye bir dava uydurdular. Bir mesele uydurdular. Onların özelliğidir bu. Yüzlerce adam ipe çektiler. Mebuslar da vardı içinde bunlar.
Yani Kemalizm denilen İngiliz oyunu Türkiye'de hayatiyetini muhalefetlere dayandırarak devam ettiriyordu. O onu öldürüyor, bu bunu öldürüyor, kendisi höpür höpür kahvesini içiyor. Kaide bu. İngiliz'in kaidesi bu. Ama Allah yüzümüze baktı. Şimdi büyük bir inkılap oldu. Bu büyük inkılap Kemalizmi bitirir.
İnşallah.
Kemalizm kulunçlarının arasına arkadan bir kazma darbesi yedi. Ufak bir hadise değil. Çünkü onlar Türk, Kürt birbirine vurdurarak duruyorlardı.
Evet.
Türk, Kur'an için 1000 sene canını, malını, yoğunu, varını, her şeyini feda etmiş. Kimle beraber? Kürt'le beraber. Ben ne dede, iki dedemde görmedim. Ne ana ne baba. Anam babam da babalarını görmemişler. Birisi Hasankale'de şehit, birisi Çanakkale'de şehit. İkisi de babasını görmemiş, yetim. Türk diye mi yaptılar bunu, Kürt diye mi yaptılar? Allah diye yaptılar. Kur'an diye yaptılar, İslam diye yaptılar. Tevhid uğrunda böyle gittiler bunlar. Bizde böyle bir şey yoktu. Bizde böyle bir şey yoktu. 70 senelerine kadar bizim bu Elazığ'da 1970'lere kadar birisi geldi mesela, ya kardeş böyle bir adres var. Bu nerede, hangi taraftır? Esnafsa hemen yönlüğünü topluyor, oraya koyuyor, kağıdı alıyor eline. Gel kardeş, elini tutuyor, götürüyor, adrese teslim edip geliyor. Şöyle git, böyle dön, yok. 70'e kadar Elazığ'ın huyu budur. Bir Alevilik, Sünnilik soktular ortaya. Yüzlerce, binlerce gencimizi birbirine öldürdüler burada. Ya biz bunlarla dostuz, ahbabız. Bizim buradakiler onlara küre olmuştur, onlar bize küre olmuştur. İşte Kemalizm bunu körüklemekle, bunu ayakta tutmakla hayatiyetini devam ettiriyor. İngiliz'in oyunu bu. Kadim oyun. Şimdi Allah-u Azimüşşan bize yol verdi. Allah bize bir idareci gönderdi. Recep Tayyip Erdoğan denilen mübarek bir zatı gönderdi. Ona onun kadar ehemmiyetli bir Bahçeli yardımcı gönderdi. Allah'ın inayetiyle pürüzleri götürüyorlar. Bu pürüzler küçük pürüzler değil. Bu 47 sene evvel değil, tam 100 sene evvel başlamış bir hadise. Tam 100 sene. 1925-2025. Şeyh Said Efendi'nin mezarını arayın bakın, bulabilecek misiniz?
Hulasa bu bir başlangıçtır. Bu son değildir. Bu bir başlangıçtır. Bu kar topu yuvarlanmaya başladı. Kısa zamanda güç yetmeyecek bir kuvvet haline gelecek inşallah.
İnşallah.
Allah'a dua ediyoruz. Allah bu mübarek zatları şerlerinden muhafaza etsin kafirlerin.
Amin.
Ve milletimizi badirlere düşmekten muhafaza etsin.
Amin.